Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese merhaba. Gazeteci yazar Deniz Berktay'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün 2 Temmuz 2024 Salı günü ve Rusya-Ukrayna Savaşı yine bütün şiddetiyle devam ediyor ve bu programda hem cephede neler oluyor hem de diplomasi cephesinde neler oluyor, bunları sizinle genel hatlarıyla konuşacağız. Fakat ben onun öncesinde bu programın hazırlanmasında bize desteğini esirgemeyen Ukraynalı mobil operatörü Lifecell firmasına teşekkürlerimi sunuyorum. Evet değerli izleyenler, bugün diplomasi cephesindeki en önemli gelişme Macaristan Başbakanı Viktor Orban'ın Kiev ziyareti oldu. Yani bu birkaç açıdan önemli çünkü birincisi Macaristan Ukrayna ile en fazla sorun yaşayan ülkelerden biri. Çünkü Macaristan yönetimi Ukrayna'nın Avrupa Birliği'ne ve NATO'ya girmesine yönelik açık engel çıkartan, yani açıktan buna karşı çıkan en önemli ülke. Ve ayrıca Avrupa Birliği'nin Ukrayna'ya yapacağı, yani savaş çerçevesinde Ukrayna'ya yapacağı yardımlara da en fazla karşı çıkan ülke Macaristan'dı. Ve ayrıca Macaristan'ın Ukrayna ile önemli etnik sorunları var. Çünkü Ukrayna'nın güneybatısında bulunan Macaristan sınırında bulunan Zakarpatya bölgesi tarihin daha eski dönemlerinde Macaristan'a aitti. Macar milliyetçileri bu il üzerinde hak iddia ediyor ve Zakarpatya ilinde yaşayan Macar azınlıkla da Macaristan yönetimi biraz fazla ilgileniyor. O nedenle özellikle Macaristan'ın şimdiki hükümetiyle, yani şimdiki başbakanı Viktor Orban'la Ukrayna yönetimleri arasında en azından son 10 yıldır ciddi sorunlar yaşanıyor. Ve Macar Başbakanı Viktor Orban savaşın başlamasından beridir, Rus-Ukrayna savaşının başlamasından beridir ilk defa Kiev'e ziyaret düzenledi. Ve ayrıca ikinci, bundan daha da önemli bir boyutu var bu ziyaretin. Macaristan 1 Temmuz'dan bir itibaren, yani dünden itibaren Macaristan Avrupa Birliği'nin dönem başkanlığını üstlendi. Dolayısıyla bu önümüzdeki 6 ay boyunca Avrupa Birliği'nin politikalarında Macaristan belirleyici etkiye sahip olacak. Bu tabii Avrupa Birliği politikalarında önemli bazı konularda yani değişikliklerin olabileceğini işaret ediyor. Ve bu arada Viktor Orban'ın bir önemli tarafı da önemli bir özelliği de şu. Geçtiğimiz günlerde yine barış teklifiyle gündeme gelmişti. Ve Viktor Orban Rusya-Ukrayna savaşının ne pahasına olursa olsun en yakın zamanda sona ermesini savunanlardan biri. Ve nitekim Kiev'de de Viktor Orban bu konuda bu yönde bazı açıklamalarda bulundu ve Orban tekrar şunu söyledi Ukrayna yönetimine: bir an önce dedi ateşin kesilmesi lazım. Bu Avrupa güvenliği için de önemli ve eğer ateş kesilirse bu barış müzakerelerine giden yolu çabuklaştırır, hızlandırır şeklinde konuştu.
Birkaç gün önce de Viktor Orban yaptığı açıklamada şunu söylemişti. Avrupa'nın kendi tavrını, tutumunu belirlemesi gerekiyor. Çünkü Amerika yani eninde sonunda Rusya ile anlaşmaya varacak demişti. Yani biz şimdi böyle Avrupa olarak Amerika'nın tavrına, Amerika'nın şu anki tavrına güvenip de Ruslarla didişmeye şey yapmayalım, böyle devam etmeyelim. Çünkü daha sonra Amerika Rusya ile anlaşır, biz böyle ortada kalıveririz anlamında bir konuşma yaptı. Ve ayrıca tabii şeyde baktığımız zaman Amerika'da Trump'ın giderek iktidara yürümekte oluşu, Biden'ın çaresiz durumda oluşunun demokratlar tarafından da kabul edilmeye başlanması, bu tabii Ukrayna'da da etkisini göstermeye başladı. Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski birkaç gün önce verdiği bir röportajda Rusya ile müzakere yapabileceklerini söyledi. Fakat dedi bunun tek şartı var. Biz doğrudan müzakere, yüz yüze müzakere yapmayız Rusya yönetimiyle. Tıpkı bundan 2 yıl önce Türkiye'nin ve Birleşmiş Milletler'in arabuluculuğunda yapılan Tahıl Koridoru Anlaşması'nda olduğu gibi dolaylı, yani bir arabulucu aracılığıyla aracılı müzakere yapabiliriz dedi. Fakat ve Zelenski bu hani yapılacak olan barış Ukrayna'nın şartlarına göre olacaktır dedi. Fakat şöyle söyleyebiliriz. Her ne kadar hani sonunda konuşmasının sonunda bunu söylemiş olsa da Zelenski'nin bu böyle bir açıklama yapmış olması aslında Ukrayna yönetiminin tavrının da son aylarda nasıl değiştiğini ortaya koyuyor. Çünkü mesela 2022 yılının sonbahar döneminde Ukrayna yönetimi, Ukrayna Ulusal Güvenlik Kurulu ki bütün üyeleri Zelenski tarafından atanan bir kurul bir karar almıştı. Putin iktidarda olduğu sürece Rusya ile müzakere yapılmaması kararı ve bu şeyde geride bıraktığımız Ocak ayında Zelenski'nin yıllık basın toplantısında ben de oradaydım, hatırlarsınız. Zelenski şunu söylemişti: Biz Rusya ile nasıl müzakere, ben Putin'le nasıl müzakere edebilirim? Putin kendi insanlarını, kendi vatandaşlarını bile öldüren biri demişti. Şimdi bu tutuma göre Ukrayna'nın tavrının biraz yani aslında epey bir değişiklik gösterdiğini görüyoruz. Ve tabii şu da var. Savaş Rusya açısından da böyle çok iyi gitmiyor. Rusya da ağır kayıplar veriyor ve Rusya da tabii ki müzakere durumu söz konusu olduğunda kendi tavrını, söylemlerini daha da yumuşatmak zorunda kalacak. Yani Ukrayna'nın tamamen askerden arındırılması, silahsızlandırılması, Nazilerden arındırılması vesaire türü söylemler müzakere masasında böyle bir durumda geri plana gider. Ve ayrıca Avrupa ülkelerinde de yorgunluğun başladığını düşünecek olursak ki Fransa'da birkaç gün önce birinci turu yapılan ve 7 Temmuz'da ikinci turu yapılacak olan seçimler de aslında parlamento seçimleri de ve orada Rus yanlısı güçlerin güçlenmekte oluşu da bu da Avrupa ülkelerinde bu savaşa olan yorgunluğun artmaya başladığının ve Avrupa'da tablonun birkaç yıl önceye göre epey değiştiğinin önemli bir göstergesi. Dolayısıyla dünkü programda söylediğim bir şeyi tekrar edecek olursak Yani sönmeye yüz tutmuş olan yangın yan taraftaki benzin deposuna sıçramadığı sürece bu savaş şu anda biraz daha sönme eğilimine doğru gidiyor diyebiliriz. Peki onun dışında cephedeki durum nedir dersek, yani kısa kısa şunları söyleyelim. Bir taraftan Ukrayna füzeleri 10 yıldan beri Rusya'nın işgali altında bulunan Kırım Yarımadası'ndaki Sivastopol kenti yakınlarında bulunan bazı önemli depoları imha etti ve burada cephanelerin imha edildiği bildiriliyor ve ayrıca Ukrayna'ya gönderilmek üzere bekleyen onlarca kamikaze İHA'nın imha edildiği bildiriliyor. Fakat diğer taraftan da Ruslar da kısa bir süre önce Ukrayna'nın doğusunda bulunan Poltava ilindeki Mirgorod askeri havaalanına saldırı düzenlediler ve Ukrayna yayın organlarının da söylediği üzere oradaki pek çok Ukrayna uçağı Ruslar tarafından daha yerdeyken imha edildi ve Ukraynalı yayın organlarının da söylediği üzere Ukrayna bu savaşa girdiği zaman çoğu Sovyet döneminden kalma olmak üzere 125 savaş uçağı vardı. Fakat şu anda savaş sırasında bu uçaklardan 90 civarında, yaklaşık 90 tanesini kaybetti deniyor ve Ukraynalı uzmanlar şunu söylüyorlar: eğer F-16'lar gelecekse bunların da mümkün olduğunca Rusya sınırından, ateş hattından uzak yerlerdeki havaalanlarında bulunması lazım ki aynı akıbete uğramasınlar diyorlar. Onun dışında Rusların şu ana kadarki yaz taarruzları pek beklenen düzeyde değil ama Ruslar yavaş yavaş da olsa Donbas bölgesinde ilerleyişlerini sürdürüyorlar. Ukrayna yayın organlarının da teyit ettiği şekilde ve Ukrayna yayın organlarının söylediğine göre burada Ruslar Donetsk ilinde bulunan 4 tane köyde ilerleme kaydetmiş durumdalar ve Deep State sitesi de bunu ayrıca teyit ediyor. Şeye göre işte yani bu sitenin de yaptığı ve Ukrayna basınının da yazdığı açıklamaya göre dün, yani geride bıraktığımız gün içinde Ruslar Donbas tarafında Stelmahivki, Makiyevki, Yevgenivki ve Nevelskovo köyleri civarında ilerleme kaydetmişler ve ayrıca Ruslar Donbas'ta şu anda en önemli çatışmanın en önemli merkezi haline gelen Çasovyer şehrinde de şehir merkezine yakın bir noktada saldırılarını sürdürüyorlar ve Ukrayna makamlarının yaptığı açıklamaya göre Ruslar orada çevre yerlerden de taarruz ederek Ukrayna güçlerini kuşatma eğilimindeler. Yani kuşatma tamamlanmadan Ukrayna güçlerinin durumdan ürkerek oradan çekilmesini sağlamaya çalışıyorlar. Yani Avdiivka'da yaptıklarına benzer bir yöntemi izlemeye çalışıyor diyor Ukraynalı yetkililer. Evet, genel olarak şu anda cephedeki tabloda böyle. Savaştaki duruma ilişkin ve diplomasi cephesindeki gelişmelere ilişkin ben hani çeşitli gelişmeleri size aktarmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize savaştan uzak, barış dolu güzel günler diliyorum.